Bugün tüm Neymar kartları ile gol atacağız. Ama sadece arkadaşlar bir tane imzalı Neymar kartını bulamadım. Herhalde o da ilk oyuna gelen karttı Neymar'ın. Yani imzalı paket olarak gelmiş. Hatta Messi de vardı yanında. Onu da bulamamıştım. Ama onun dışındaki tüm kartları buldum sanırım. O yüzden bayağı uğraştırıcı bir video olacak. Sizler de bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Cidden çok emek var. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi ilk kartımız arkadaşlar Santos Neymar'ı. Dedim ilk standart kartla başlayalım. En düşük olarak şöyle fullleyelim. doksan beş oldum maşallah. Biraz kötü kart farkındayım. Oğlum Neymar bu kadar kötü olamaz ya. doksan beş ne ya? Allah aşkına potollar bile daha iyi. Şu yaratıcı oyun kurucuları kartı. Top sürmesi doksan yedi hepsi. Onun dışında bir özelliğini bulamadım. Rabona özelliği var. Haydi bakalım ilk Neymar kartıyla maçımıza geçelim. Neymar! Neymar babama gidiyor. Şöyle oy! Hadi oğlum. Çift dokunuş lan. Gerrard bıraktı Neymar'a. Alamadık be. Neymar. Hadi baba. Oy oğlum bu kartı bile efsane ya. Sen ne diyorsun kaleci? Van Basten Neymar'a. Neymar penaltı. Hocam alırım penaltıyı. İlk golümüz penaltı ile olacak mı bakalım. Abi inşallah orta durmaz. Hadi. Hadi. Neymar Junior everybody. Gol sevincini de şöyle göstereyim. Mükemmel Lito. Standart Neymar tamam. Ve sırada doksan sekiz anime kartı Neymar Junior var arkadaşlar. Tsubasa kartı pardon. Aynen Tsubasa kartıydı bu. Şöyle bakalım sağ ayaklı iki bin yirmi beşte gelmiş yaratıcı kurucu bu da. Şöyle doksan dokuz abi bunda özellikleri. Diğeri doksan yedi idi herhalde. Denge doksan bir. Yani bir top sürmesi farklı gibi. Onun dışında aynı. Haydi bakalım. Scholes bıraktı Neymar. Neymar uf. Sen ne diyorsun? Ananı. Osimhen çıkaramadı. Osimhen. Osimhen karşı karşıya ama Neymar'ı bıraktı. Hocam bir penaltı daha. Osimhen kendini feda etti Neymar için. Neymar baba ikinci golle penaltıyla gelecek mi? Karşımızda Oliver Kahn. Neymar kaleye baktı. Şöyle sağ vurdum abi. Hadi. Hadi. İşte bu lan. Neymar Junior. Anime kartıyla atıyoruz. Formayı da ona göre ayarlıyorum arkadaşlar hepsinin bu arada. Tsubasa Neymar'da tamam. Ve sırada doksan sekiz yani uzaylı Neymar kartı gibi bir şey bu arkadaşlar. Pek anlamadım. Bu da yeni gelen. Aa, Yu-Gi-Oh! Doğru. Şöyle baktığımızda bu da doksan dokuz. Başka Falso doksan üç, o güzel. Denge doksan bir. Başka bir özelliği yok. Aynı. Neymar. Hadi oğlum. Oo! Hocam faulüm var lan hocam. Ha, tamam. Bir free golü. Full duran toptan gidiyoruz ama. Neymar baba. Şöyle kaleye baktı. Çok güzel. Hadi. Biraz az mı oldu?
Lan kaleci. Muslera.
otuz bir otuz bir.
Şöyle baskı. Helal. Bırak Neymar'a. Şöyle of. Hocam penaltı.
Ebelik.
E tamam, hoca da söyleyecek şimdi penaltı vere vere. Scholes bıraktı. Osimhen. Nakata. Şu Osimhen Neymar'a. Neymar. Bitir artık hocam. Neymar. Çekti. Karşımızda Neymar. Benim Neymar daha iyi. Kayma lan arkadan. Of. Hocam faul. Ver ver. Penaltı mı? Fo- free kick mi? Aha, free kick. Ne dedi topu? Bıraksana Neymar'a. doksan bir vuruyormuş. Çok iyi. Neymar kaleye baktı. Çok güzel çizdik. Hadi bir free kick golümüz olsun. Oy! Neymar Junior free kick'ten de sapladı. Sadece penaltı atmam. Free kick'ten atarım. Neymar değilim ben diyor. Şöyle abi çok güzel vurduk ya. Bu Neymar da tamam. Ve sırada doksan dokuz konfetili, bu ne Neymar'ı iki bin yirmi üç ha. Al Hilal kartı herhalde arkadaşlar. Al Hilal'e ilk geldiği kartı. Messi'ye de böyle bir şey gelmiş hatırlıyorsanız Inter Miami'de. Yaratıcı oyun kurucu gelmiş. Bu ne lan? Oğlum bu top sürmesi neden bu kadar az? Ha tamam, falsosu falan varmış. Onun dışında güzel abi. Scholes Neymar'a bıraktı. Neymar gidiyor. Neymar biraz yavaş, farkındayım. Hadi Neymar bas gaza. Oğlum tüpü bitiyor bu Neymar'ın ya. Şöyle yürü oğlum. Da lan dayanma arkadan. Lan.
Kim götümü elledi benim?
Şöyle oğlum açı bulamadım lan bir. Hadi abbe. Neymar. Neymar baba yürüyor. Önümüz boş. Bu sefer attık attık attık. Neymar baba. Ben koşmadan da atarım diyor. Al Hilal kartı da tamam. Ve sırada bu ne kartı bilmiyorum ama bakacağım şimdi. Şöyle fullleyelim abi. Şöyle buradan da tavsiyelen diyedik. Bakalım doksan dokuz. Bu değişik kartmış ha. Karnaval kartı ha. Tamam. Şöyle top sürmesi yine biraz değişik. Falso doksan beş ama o iyi. Hızlanma da güzel abi. Nice. Pele bıraktı Neymar'a. Saliba aldı. Aa, Neymar aldı bir daha. Neymar çalımladı, attı golünü. Neymar aldı, kaptı, çaktı. Bu kartı tamam. Ve sırada doksan dokuz Potov O S Neymar var arkadaşlar. Şöyle bakalım. Sağ ayakla iki bin yirmi üç kartıymış. Boşluk kollayan. Hadi canım. Özellikleri de ya boşluk kollayan hoşuma gitti. Neymar. Şöyle geçtik. Yürü baba. Yürü Neymar. Tutamazlar seni. Neymar gidiyor. Of. Sen nesin? Ah be, vuramadık. Sergio Neymar'a baktı. Neymar. Şöyle fake şut boşa gitti ama. Oy bu güzel. Bu güzel. Bu güzel. Neymar Junior. Everybody come on. Bu kartı tamam. Boşluk kollayan. Ve sırada doksan dokuz Potov Neymar var arkadaşlar. O S yaratıcı kurucuymuş bu. Var ya, bunu bulmak çok zordu. Zaten iki bin yirmi iki Aralık'ta gelmiş. Yaratıcı kurucu abi. Top sürmesi bayağı düşük. Yani eski kart olduğu için özellikleri biraz kötü. Ama olsun. Ben bu Neymar'ı bulmak için çok zorlandım. Atacağız golümüzü. Pele. Pele gidiyor. Pele. Pele. Yana bıraktı.
Mbappe, Mbappe Neymar'a. Neymar Junior everybody. Pele atmadı, Neymar attı. Potov Neymar da tamam. Ve sırada Potov doksan dokuz O S Neymar ama bu sefer P S G yani Paris Saint-Germain. Brezilya kartını halletmiştik. Yaratıcı kurucuymuş abicim. iki bin yirmi ikide gelmiş. Oo, baya nadir. Top sürmesi falan düşük görmüş olduğunuz üzere. Onun dışında özellikler aynı. Griezmann bıraktı Guti. Neymar. Oo. Neymar baba. Şöyle bir fake shoot off. Hadi, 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 hadi lan. Neymar baba aldı. Neymar uzaktan kaleci. Griezmann bıraktı Neymar'a. Neymar bir fake shoot daha. Neymar kaleye bulmadı. Guti. Guti'den bir Guti pası gelir mi? Shevchenko bıraktı Neymar'a. Neymar kaleye gelmedi yine. Defans. Şimdi kornere geldik abi. Şöyle bir korner taktiğiyle atabilir miyiz Neymar'la? Şöyle Guti'cim al bakayım. Ver geri bana. Up be. Ah, kaptık. Neymar. Şöyle bir çalım. Of lan. Şöyle kapatalım. Aha. Neymar baba. Neymar hak etti golü. Buluyor sonunda. Boş kale olsa da o kadar yani çalım falan vardı. Attık golümüzü. Ve sırada doksan dokuz kulüpsüz Neymar var arkadaşlar. Standart kartı görmüş olduğunuz üzere ama doksan dokuz oluyor. O yüzden biraz ileriye koydum. Yaratıcı oyun kurucu abi göstereyim şöyle özellikleri falan. Diğer kartının daha güçlü yani kulüp şeyle olan, Santos'lu olandan daha iyi.
Çok güzel.
Şöyle, oh Neymar baba kapta. Neymar. Oy lan. Çok güzel gidiyordu. Neymar döndü. Çok güzel bir dönüş. Of, geçtik. Hadi lan. Cıvıttık. Neymar baba. Hadi, hadi, hadi be. İşte bu lan. Çok güzel attı çift dokunuşu. Oğlum çok seksi attı ya. Ve sırada yüz Legend Neymar var arkadaşlar. PES yirmi birden kalma. Şöyle göstereyim özelliklerini. Oğlum bayağı düşük, on iki puan falan veriyor da eski kart olduğu için biraz. Ama ona rağmen yüz oluyor. Sağ ayaklı iki bin on yedi sezonundan gelmiş görmüş olduğunuz üzere. Sürmesi falan efsane, bu kart çok güzeldi. yüz iki idi herhalde PES yirmi birde. Duygulandık abi. Neymar yürü oğlum. Sen PES yirmi bir Neymar'sın. Of! Hadi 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 tutamazlar seni. Neymar! Abi işte PES yirmi bir eskiler her zaman güzeldir. Ve sırada yüz Showtime Neymar var arkadaşlar. Brezilya kartı. Şöyle bir sıfırlayalım abi. Hepsi normal basım arkadaşlar bu arada. Söylemiş miydim hatırlamıyorum. O yüzden tekrar söyleyeyim dedim. Sağ ayaklı ne zaman gelmiş? iki bin yirmi üç. Yaratıcı kurucu yine. Top sürme özellikleri bu şekilde, bitiriciliği güzel. Falso iyi. Şut gücü falan da maşallah iyiymiş ha. Bakmada pas falan nice. Stoichkov oynadı Neymar'a. Neymar Costacurta'yı çalımladı adeta.
Bir daha şöyle yamulttuk. Abi Costacurta yamuldu. Şöyle bir daha. Hadi. Hadi lan. Baba Neymar bıraktı. Stojkovic Neymar'a. Van Buyten'e karşı. Şöyle fake shoot. Abi fake shoot'u çok güzel yapıyorsun. Sen fake shoot'u çok güzel yapıyorsun be Neymar'ım. Efsanesin efsane. Ve sırada yüz bir paket Neymar var arkadaşlar. Bu kart da baya güzel bir karttı. Çok severdim bu kartını. O yüzden baya bir güzel oynayacağım inşallah. Şöyle bakalım ne zaman gelmişti. Bu iki bin on dört kart herhalde. Aynen. Prime Neymar. Yaratıcı kurucu. Şu özellikleri falan. Efso, Efso, Efso. Hızlanma doksan altı. Maşallah. Tabii iki bin on dört Neymar oğlum bu. Neymar. Hadi oğlum. Yapıştır oğlum. Pas oğlum. Belletti kim oğlum? Belletti belleriz şöyle. Şöyle biraz çek. Harika. Yürü. Yürü. Ronaldo da belleriz. Belletti bir daha belleriz. Hadi. Mor şutu yapıştırdım. Abi ne oynadım burayı? Belleye belleye oynarız oğlum. iki bin on dört Neymar imzalı. Boru mu? Ve sırada yüz bir Santos Neymar var arkadaşlar. Epic kartı. Geriye gelen forvet. Ananı çok üzdü bu. Şöyle sıfırlayalım özelliklerini. iki bin on bir kartı olması lazım. Neymar o zaman Santos'ta Prime diye hatırlıyorum. iki bin on ya da iki bin on bir. Aynen iki bin on bir. Geriye gelen forvet olması bayağı üzdü. doksan sekiz farkındalık falan. Hızlanma doksan dokuz. Oğlum çok hızlıymış lan bu kartı. Neymar. Neymar'a karşı. Oğlum çok hızlı lan bu. Çok iyi. Hop. Çek abi çek çek çek. Şöyle geçtik. Arnold tokatlarız oğlum. Bir çift dokunuş yapıştır lan. Neymar harika bir çalım oğlum çok iyisin. Arnold'u bay bay. Bay bay Arnold. Ve hop be. Neymar Arnold'u geçiyor oğlum, doksan dokuz hız lan bu. Git lan. Yamuldu bak. Of. Oy! Neymar. Boşuna doksan dokuz hız değil oğlum. Çok iyi vallahi ya. Ve sırada yüz iki Big Time Neymar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaratıcı oyun kurucuymuş. iki bin on yedi bu sezonu yine. Bu sürmesini falan görüyorsunuz. False çok güzel. Hız hızlanma yine gayet iyi. Bayağı iyi kart gibi gözüküyor bakalım kart üstünde. Neymar. Aa, yürüyün çalımladı Arnold'u. Bas oğlum. Bas oğlum. Yetişeceğim sana. Oy çok iyisin. Şöyle bir şut fake'i. Hadi. Hadi. Şa lan hocam. Hocam. Şu ya yüz yılın golüne engel oldun lan. yüz yılın golü olacaktı o. Çok iyi oynadık orayı lan. Neyse. Ya ben penaltı yapmıyorum lan bu sefer. Messi atıyorum. O da kaçırdı zaten ha. Neymar of abi sen bugün Arnold'u neler yapıyorsun Neymar'ım ya.
Bak bak dokunamıyor bak. Ananı. Neymar Di Marco'yu arka çalmadı. Arnold'a takıldık bu sefer. Neymar. Arnold hocam faul yapıyor. Ayıp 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 ayıp. Şöyle bir free golü. Hadi. Dar açıdan. Ah kötü vurduk. Neymar. Di Marco'ya taşıya. Van Dijk gel oğlum. Sen de taşıya. Çabalos'u sen de taşıya. Rodri sen de yat aşağı lan vur lan. Bellingham. Neymar'a. Neymar döndü. Çift dokunuş atamadık. Bellingham bıraktı Neymar'a. Neymar karşı karşıya. Van Dijk çalmadı. Yapıştırdı golü. Tertemiz bir gol. Çok seksi lan saçı. Baksanıza baya benzetmişler. Sırada yüz iki paket Neymar var arkadaşlar. Bu daha yeni gelen paketlerden herhalde. iki bin on dört kartı lan yine bu çok iyi. Of, şu özelliklere bakın lan. Sen ne diyorsun? Baya güzel ha. Baya iyi. Bir yere bıraktım Nedved'e. Nedved. Rummenigge. Neymar karşı karşıya. Fake shoot. Of hadi be. Neymar. Beckenbauer geçebilecek miyiz? Oy oğlum çok zevk alıyorum. Çok zevk alıyorum. Çok zevk alıyorum. Gullit harika. Neymar. Neymar baba. Oy. Şöyle bir daha. Hadi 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 bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay canım bay bay. Çok iyiyiz ya. Bu Neymar'ın saçı da farklı ha. Ve sırada yüz üç Neymar var arkadaşlar. Epic kart yeni görmüş olduğunuz üzere. Bakalım bir özel basım falan var mıymış? Şöyle tavsiye edilen. Aha özel basılmış. Düzledik abi. Oha yüz ikiye düştü lan. Oha oğlum normal basım yapınca yüz ikiye düştü. iki bin on altı kartıymış bu arada. Oy top sürme yüz bir yine. Yine çok güzel bir kart ya. Hadi bakalım. Neymar. Neymar. Çok hızlı Neymar. Cafu gel oğlum. Yat aşağı Cafu. Gelin. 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 Lan. Şöyle Neymar karşı karşıya. Gir içeri oğlum. Gir içeri bir çift dokunuş. Yes. Çok güzel. Baba atıyor, affetmiyor. Yatırmayın lan Neymar'ı. Sonra hemen sakatlanıyor adam. Ve sırada yüz beş Epic Neymar var arkadaşlar. Barça kartı. Bu herhalde iki bin on beş kartı olması lazım ama burada çok yakışıklı değil mi ya?
Ulan gay misin? Top musun?
Şöyle bakalım, tavsiye edilen dedik. Herhalde özel basım vardı. yüz dörde düştü lan bu da. Oğlum Neymar kartlarını otomatik basınca düşüyor lan. Sağ ayaklı görmüş olduğunuz üzere. Top sürmesi falan bayağı iyi yine. Abi çok güzel bu Neymar kartları. Valla. Cruyff, Neymar'a. Neymar. Neymar. Yürü oğlum. Sıfır indik, çift dokunuş defans. Saçlar yine iki bin on beş. Shevchenko Neymar'a çok güzel pas. Al oğlum, yürü oğlum. Dön. Güzel. Güzel. Çift dokunuş. Çek. Çekemedik. Aha kaptık. Neymar. Bir fake shot. Dur abi bu çok sağlam defans yapıyor. Geçtik ama yapıştırdık. Defansı sağlam yapsan ne yazar? Abi işte üçlü gol sevinci. Keşke Neymar'la Messi Suarez yapaydım lan.
Ve sırada yüz altı Neymar Showtime var. Santos kartı, yaşlı kartı. Şöyle bakalım iki bin yirmi beş, bu zaten yeni geldi geçenlerde bildiğiniz üzere. Klasik on numara özelle gelmiş. Özel abi şu top, top sürmelere bak. Sen nesin böyle? Şu özellere bak. Bu arada toplam paket arkadaşlar. Yani Brezilya'dan en az yirmi oyuncu lazım yüz altı olması için. Şöyle canla başla pası var. Neymar. Hadi oğlum. Oy, efsane Marsilya dönüşü. Bas oğlum. Bas oğlum. Yapıştır direkt. Yapma. Bir korner taktiği. Haydi bakalım gelin lan. Yardıma gelin. Al şunu bakayım. William bir daha bırak bana. Gel lan. Oy. Oy. Herkes çalımla. Herkesi çalımla. Sol ayağınla. Santos Neymar isterse otuz beş yaşında kırk yaşında olsun yine atıyor. Ve sırada arkadaşlar son Neymar kartı yüz yedi. Big Time Neymar. Oyunun şu an en iyi kartı Neymar için. Şöyle bakalım abi. Verimli kanat. Oy, top kontrolü yüz dört. Maşallah maşallah. Nokta atış özelliği var. Çok güzel ya. En iyi Neymar. Maça girmeden de bir basımına bakalım. Normal basım mı? Tavsiye edilen diyelim. Aynen. Rummenigge. Rummenigge gidiyor. Karşı karşıya ama geri pas çıkardı. Neymar. Ben bu kadar kolay yapmam dedi. Geçti Ricardo. Neymar bir fake shoot. Abbe. Neymar. Yürü oğlum. Neymar. Oo! Oğlum o çalım neydi? Gullit. Bıraktı Neymar'a. Yürü Neymar. Gel lan. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Son Neymar kartı ile de golümüzü attık arkadaşlar. Efsane goller attık bugün. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bayağı yoruldum. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Zaten çok emek var. Biliyorsunuz ki hype de atarsanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Haydi bay bay.